Hafızasızlık özelliği örnek soru beş. Bu videomuzda hafızasızlık özelliği konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. X rastgele değişkeni belirli bir müzik setinin ömrünü yıl olarak göstersin ve aşağıdaki gibi bir olasılık yoğunluk fonksiyonuna sahip olsun. Görüyoruz burada bize iyilik yapılmış. Bu müzik setinin on yıldan fazla dayandığı bilindiğine göre on altı yıldan fazla dayanması olasılığını bulunuz. Burada üstel dağılımın olasılık yoğunluk fonksiyonuna baktığımızda lambdayı burada bir bölü altı olarak görüyoruz. Bizim üstel dağılımlarda olasılık fonksiyonumuzu yazma biçimimiz şu şekildedir. Lambda e üzeri eksi lambda x. Lambda ortalamanın çarpmaya göre tersidir. Lambda'nın bir bölü altı olduğunu anladık. Biliyoruz ki üstel dağılım buradaki, gerçi burada üstel dağılım diye soru içinde herhangi bir yerde söylemiş mi? Söylememiş. Bu dağılıma bakıp biz üstel dağılım olduğunu anlıyoruz. E, müzik seti ömrü aşağıdaki olasılık tamam. Söylememiş o. Biz bu dağılıma bakarak bunun üstel dağılım olduğunu anlıyoruz. Üstel dağılımında hafızasızlık özelliğine sahip olduğunu biliyoruz. Burada da bir koşul var. on yıldan fazla dayandığı bilindiğine göre on altı yıldan fazla dayanması olasılığı nedir? X'in T artı S'den büyük olması, X'in S'den büyük olduğu koşul altında X'in T'den büyük olmasıyla eşittir. Şimdi buradaki boşlukları dolduralım. S'miz on. S'miz on. on altı yıldan fazla dayanması olasılığı. T'miz altı. T'miz altı. Yani X'in altıdan büyük olması olasılığı cevabımız olacak. Bunun için de şunu demiştik gerideki videolarımızda. X'in K'dan büyük olması üstel dağılımlarda veya büyük eşit olması E üzeri eksi K çarpı lambdadır. Burada da E üzeri lambdamız kaçtı bizim? bir bölü altı. bir bölü altı eksi bir bölü altı çarpı altı. T'miz de altı. E üzeri eksi bir, yani cevabımız bir bölü E'dir. Bu hafızasızlık özelliğiyle yapılmış bir çözüm idi. Başka birisi şöyle de çözebilir soruyu. İkinci yol, hiç hafızasızlık özelliği falan düşünmeyiz. X'in on altıdan büyük olmasını istiyoruz. X'in ondan büyük olduğunu bildiğimiz koşul altında. Yukarıda X'in on altıdan büyük olmasıyla X'in ondan büyük olmasını kesiştiririz. Aşağıda X'in ondan büyük olması.
Buraya geldiğimizde yukarısı x'in on altıdan büyük olmasıdır. X'in ondan büyük olması. Hiç bu kuralı da bilmediğimizi varsayalım. İntegrale geçeriz. on altıdan sonsuza kadar bir bölü altı e üzeri eksi x bölü altı dx bölü ondan sonsuza kadar bir bölü altı e üzeri eksi x bölü altı dx. Bu integrali çözeriz ve buradan da bu sonuca ulaşırız. Merak edenler burada bunu yapabilirler. Yaptıklarında da sonucun bu, bununla aynı olduğunu görecekler. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.